Bu gece Uludağ'da son gecemiz.
Ne kadar da çabuk geçti. Keşke hep burada kalsak. Ömrümüzün sonuna kadar.
İçimde bir korku var. Sanki İstanbul'a dönersek seni kaybedecekmişim gibi.
Sevgilim, sen beni istediğin müddetçe ben hep yanında olacağım.
Hı hı. İnanıyorum sana. En kötü günümüz böyle olsun.
En kötü günümüz böyle olsun.
Aşkların en güzeline.
Aşkların en güzeline. İçimde bir korku var. Sanki İstanbul'da seni kaybedecekmişim gibi.
Hayır sevgilim. Şimdi her şey yeniden başlıyor. Göreceksin evlendikten sonra ne kadar mutlu olacağız.
Gerçekten evlenecek misin benimle?
Hı hı. Evet.
Beni her zaman sevecek misin?
Her zaman.
Ne olursa olsun hiç ayrılmayacağız, değil mi?
Hı hı. Hiçbir zaman.